Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle futbol oynuyoruz. Hemen ben İngiltere'yiz biz. Onlar da unuttum lan neydi? Allah. Noob. Noob olmuşum. İngiltere'liyiz. Hızlı bunlar da. Gol mü? Allah. Benden oyun oynuyorlar bildiğin resmen. Çok rahat oynuyorlar. Aman diyeyim, geriye git. Kaleye koşun kaleye. Kaleye koş, kaleye kaleye kaleye. Kapat kaleye. Allah. Topa bir kere enleyemedim be. Abicim hadi hadi gol atmaya. Adamlar bize daha çok geliyor. Çekme her gördüğün şuta. Bu nasıl bir futbolmuş ya? Ben gol mü attın ne? Hadi gol. Sü. Allah. Bismillah. Allah Ekber. Koşalım. Ne yaptım ben? Kendi kaleme attım. Aferin kaleci. Kaleci de işini biliyormuş. Sanıza. Koş anam koş. Ben de niyeceğim bu topu artık. Niye geri attın? Anam yardım edin. Bunlar bilmiyor oyunu. Ne? He? Adamlar bildiğimizden oyun oynuyor ya. Oyun oyun. Yapmasana arkadaşım. Ya vurdum sonunda. Vurdum sonunda. Sonunda vurabiliyorum be. Yeter. Angle. Kaleyi kapat, kaleyi, kaleyi, kaleyi. Kaleyi kapat, kaleyi kapat. Top nerede? Top nerede? Allah. Ah bitti. 1-0 yendik. La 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 yendik, yendik, yendik vallahi billahi. İçeri çıktım, ben oynayacağım. Ben oyun oynayacağım. Evet, biz İngiltere'yiz galiba. Gör bakmadım. Biz beyazız. Hızlıyız biz. Ne vuruyorsun ya? Top nerede? Ha? El var, el yaptım el. Hakem oyunu bilmeden hakem olmuş ya.
İnsan hakemliğini bilir de hakem oldu. El yapmıştım daha yeni. Gol yemedik. Kalenin içine soktular beni. Top nerede ya? Nerede? Ha. Bana bıraksın. Lan alın topu. Gol mü yedik? İyi bari. İyi bari. Anlamıyorum ben bunları be. Ben kendi kaleme atmak istemedim. Onların kalesi bura değil mi? Bizim kalemiz bura. Kafam karıştı. Onların kalesi mi ora? Biz oraya gidiyoruz. Kafamı karıştırdınız. Kendi ayakları ekranıma basıyorum ayaklarından. Sen çık. Benim gelmemi bekliyormuş. Utanmaz. <clears throat> Lelelelele. Bunlar mavinin kalesi. Ben kaleme koşayım. Bura bizim kalemiz olacak. Çekecek. Çekilin. Mavinin kalesini savunacağım ben de. Allah beni. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Attık mı be? Attık, 1-0 bitti maç bu. Bu arada Allah! Topun üstüne topuk vurdum. Topuk gol mü? Gol mü? Ah, değil. Allah. Çek. Ve maç bitti, maç maç. Hakem düdüğü çal. Heh, aferin hakem. Biliyormuş hakemliğini. Bir zıpladık. Fransa'ya gidiyor. Fiba. Avustralya. İlk de gol atsanıza bu kadar yaklaştık. Siz hainsiniz. Benden o adamlar oyun oynuyor. Taç yok bu oyunda. Anlamadım. Bu oyuncudan şikayetçiyim. Hakemden pardon. Yanlış konuşmuyorum. Maşallah. Çok şikayet konuşmayı unuttum. Hoppa. Direkt önce gidiyor. Ne?
Keşke adımını Ronaldo yapsaydım. Neden diye soracaksınız. Çünkü Ronaldo sanıp beni herkes ama herkes bana top verirdi. Keşke öyle bir şey yok. Ben vuracağım. Allah. Vuramıyorum. Uzaklaştır. Kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım. Çok mutluyum. Çünkü kendi kaleme attım. Şimdi adamlar sinir krizi geçiriyor. Bu kendi kalesine attı. Oynamayı bilmiyor mu? Diye bir sürü şey söyleyecekler. Ben oynamayı biliyorum da siz de biraz bana yardıma gelin. Ama artık yemeyiz. Almamız lazım. Yani yazıyoruz. Yanılıyoruz. Yani kim attı onu? Daha mı hızlı vuruluyor acaba? Arkadaşlar bu ne bu arada? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Maç bitti, yenildik. Ben çıkıyorum abicim. Pik. Geliyorum. Çıkmak istiyorum. Çıktım, ben oynamıyorum. Geliyorum. Baba. Yani kaynak. Biz kaynağız. Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Gol. Kaynak gol attı. Gol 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 gol. Evet, gol attık. Son maç olsun. Bir dileri atalım golü. Perelere gol atalım. Ne yapıyorsunuz? Yine önelerini atmaya çalışıyorlar. Lan ne yapıyorsun? Elleme topa. Kendi kalemize doğru atıyor. Orası bizim kaleymiş. Yani orası bizim kaleymiş. Bizim kale buraymış. Adamlar bize baskı yapmaya gelmiş. Gol mü yedik? Hiçbir şeyden haberim yok. Hiçbir şeyden. Nerede top nerede? Top nerede?
Bir bir mi? Benim niye dünyadan haberim yok. Arkadaşlar Kayseri'de burada yağmur yağdı. Aman ne kar yağdı. Siz de yağdı ve yorumlara yazın. Ya oğlum bir durun ya, bir sabit nokta belirleyek. Ben burada bekliyorum. Siz orada savaşın. Le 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 le, beni gördüler ama ben tutamadım. Le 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 le. Ben de top oldum. Yazıyorum ortalıkta. Ben 13 12 11 2 1 10 10 yani 100 10 9 8 7 6 5 4 3 2 0. Yenilik, yenilik, yenilik. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Bye bye, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.